Bu köyden misiniz amca?
Te burada o kocaman bir kaya var.
Gel çok
Geçmiş olsun ya, neyin var?
Şizofreni var, uyku yemiyorum. Uyumadım.
Neden böyle peki oldu? Çatı mı damladı hep?
Çatı bayağı. Dedim ben eskiden katalık giderdim. Çimentoyu kaldırırdım. Şimdi büyük kilometreleri kaldıramazdım.
Köyde güzel mi hayat?
İşte bundan başka camiye giden yok. Hayat öyle.
Amcacığım bir tek camiye sen gidiyorsun herhalde burada.
Ya on iki on üç kişi olur gene.
İngilizler yer mi aldı? Hollanda'dan da. Kafaya hiçbir şey takmayın.
Bizim iş gitti, zaman geçti. Güle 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 güle.
Oradan manzara çok daha güzel dedi. Süper bir manzara ile karşı karşıya kaldık. Amcalar, nasılsınız? Ya burada manzara arıyoruz biz. Yazavire gören bir yer.
Ya.
Buraya çık dediler bize ama.
E buradan aşağıda var.
Buradan bakabiliriz değil mi?
Ya de ta tekne oradan bak.
Ya gelir yanında da orada o şeyin yanında da.
Orada tay
Daha yürüyeceğiz ileri doğru.
Ya
Tamamdır, teşekkür ettik.
iyi bak. Hayır. İyi bak, kötü geliyor be.
Bu köyden misiniz amca?
Ha?
Bu köyden misiniz?
Bak.
Penyovo mu bu köyün ismi?
Az çekmek için bak gitmeyeceğiz ha.
Hello.
Ha.
Ya de yağmurlar yanında orada.
Orada tay şey var.
Oraya.
Manzara.
Ha işte oradan çekeceksin.
Yağmurlar köyünün oradan mı?
Oraya da düzden söylüyor.
Ha te buraya bak, te burada o bir kocaman bir kaya var.
Oraya var ne?
Kayanın yanında düz orası.
Ha.
At orası.
Buradan daha iyi o zaman değil mi?
Ha ya daha iyi orası.
Tamam hadi.
Daha ileri gideceğiz. Yağmurlara gideceğiz baba.
Ha.
Buranın Türkçe ismi ne Penyovo'nun?
Ha?
Kısa var, kısa var.
Penyovo'nun Türkçe ismi ne?
Kısa var.
Musallar.
Kısa var.
Köksallar.
Kısa var.
Köksallar. İyi, burayı da öğrenmiş olduk.
Ay yağmurlar.
Ya ya. Tezerle, Poyraz'la hepsini te işte oraya gideceğiz. Burası düz.
Tamam. Oraya doğru bir gidelim.
Hatta oradan bak daha, daha güzel gözüküyor.
Öyle.
Ha.
Baba biz oradan buradan dönelim. Yağmurlar köyüne gidelim.
Oraya gidelim. Daha iyi orası.
Bulgarca ismi ne Yağmurların?
Burası hem daha, daha görünmektir.
Yüzde on Yüzde on Yüzde on
Nasıl? Zon? Zonçe.
Ya.
Yüzde on
Oraya bir çekelim bakalım. Çok teşekkür ettik.
Ha köye girmeyeceğiz. İşte orada kaya var, kocaman kayanın yanında.
Oraya da var, oradan gözü. Otur otur bak. Zaten gel istersen.
Nasıl? Orada mı?
Ya ya çok
Göster bakalım amca. Senin isim ne?
Ya burada ben miyim? Onu böyle kimin kayın? Hep doktorlar hapta yatıyordu.
Oo, burada da.
Aldım yani bir
Geçmiş olsun ya, neyin var?
ama şizofreni var, sıkıntı var. Uyku yemiyorum. Hep haplarla sakinleştiriyorum kendimi.
Allah Allah.
Hiç uyumadım.
Neden böyle peki oldu?
Bilmem, vallahi bilmem.
Bir şey tetikledi mi? Seni üzdü mü?
Şizofreni var, ya bayağı tavırıyorum evde. Emin Usta hadi ben berbat göçerdi. Bilmem ne tak tak döşeme ne olmalı. Beton dedi. Hep sanki kalma damla. Aşağı yere gider hep damlalı.
Çatı mı damladı hep?
Çatı bayağı. Şimdi düzelttik ama bir sene oldu.
Hmm.
Rahat ettim ama gene uyumuyor.
Şu an düzeldi. Çatıda bir sıkıntı yok.
Düzeldi. Ya ha yok yok.
Hı hı.
Ya eskisi gibi değilim ben. Eskiden otuz beş katları sofyada katalık giderdim.
Hı hı.
Elim o çimentoyu kaldırırdım. Şimdi Bir, bir kilometre kaldıramam ben.
Yaş kaç?
Yaş altmış dokuz.
altmış dokuz.
Ya bak şuna manzara.
Manzara çok güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Penevo köyündeyiz.
Ha?
Manzarası burada.
Manzara.
Müthiş gözüküyor. Şöyle yakınlaştıralım.
Ya, şöyle öyle.
Bu Yazavür'ün manzarası herhalde değil mi?
Yamanası. Doğataş orada. Burası öyle o teori.
Ama yağmurlardan daha güzel diyorsun manzara.
Ya o te bak teori çıkacağız. Te bak karşıda.
Karşıda gözüküyormuş.
Ya hatta işte ya hatta boya. Te bak koca kaya var orada gözüküyor.
Evet.
Sen ya ha yok yok.
Çok uzak değil değil mi?
Ta girişte hemen bana bana çık var o kadar hem peki var oturma şunu manzara iyi.
İyiymiş, güzelmiş.
Baraka yaptılar ben de oturma.
Hı hı.
Besetka yaptılar.
Çok iyi olmuş amca.
İyi, iyilenmek için yaptılar.
Güzel. Çok iyi oldu.
Ya ya. Öyle.
Bilgi için çok sağ ol. Buradan da manzara fena değilmiş yalnız.
Ya oldu. Ya değil.
Buradan da güzel gözüküyor. Şöyle çektik.
Ben ta ben ta çocukken ta akardı bu.
Hmm.
Vallahi akarken hatırlıyorum. Yazın olunca da. Yazın yapınca öyle valla.
Vay be.
Beni suda sama babamın yanına alır götürür. Yazın
Anladım.
Ya ama yürürek, yürürek giderdi. Otobüs yok. Ya. Yürürek çamurlar olur.
Hayat nasıl burada başka? Diğer türlü köyde güzel mi hayat?
İyi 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 iyi. İyi bereket olsun. İyi önce insan komşu da var. Genç, gençler gen, yani Türk gençler yetişiyor.
Komşular var. Türk genelde değil mi burada köyde? Hı hı.
Gençler yetişiyor, büyüyor. Nüfus artıyor be. Var.
Emekli misin amca?
Emekli emekli çok da. on sekiz yirmi sene emekli.
Hı.
Yoktan tebüs dokunuyor.
Evet.
Ya tuna. Öyle hep hayat köy. Ama yok insan kalmadı.
Ah.
Bizden tımından başka camiye giden yok.
Ha, başka camiye giden yok. Bir o mu gidiyor?
Yok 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 yok. Ya bir o gidiyor. Peki, peki tavuk gelme bu.
Caminiz nerede?
Aşağı mahalle tutla yazıyorum oyundan buraya. Evet.
Anladım.
Ya buraya çıkla yakını çık, magazine yakın olsun diye. Kasabaya yakın olsun diye.
Hı hı.
Bizler gelip gitmemek diyor. Öyle.
Anladım amca.
Ama hayat öyle. Hayır ben bu.
Amcacığım bir tek camiye sen gidiyorsun herhalde burada.
Ya.
Değil mi?
Ya ya.
Var mı sorun?
Nasıl caminiz nerede?
Ya bunlar.
Güzel mi camiler? Eksiklik falan var mı? Yok değil mi? Rahatınız iyi burada.
Ama eski, eski eski su aldı.
İyi iyi. Belki de burası halde iyi.
Hı. Güzel. Güzel.
İyi çok iyi. Havada ya zaten burası gel gelirler, buraya gelirler. Villa yaptırdılar. Şöyle yazalım oyna.
Hı hı.
Kendi evleriniz burada değil mi?
Evet.
İyi yerde yaşıyorsunuz. Hava da.
Bak tepeye bak.
Yerde kalan camiler kapandı yani.
Bak.
Bir bu kaldı bizimki.
Manzara var. Bak tepeye bak.
Ha, bu bölgede bir tek o mu kaldı? Caminin ismi belli mi?
Ha?
İsmi var mı caminin?
Yok.
Caminin ismi belli değil.
Yok bir yazık yok.
Bak şu kayalıklara bak ne kadar.
Yani çok eski cami.
Bizim burada var ama minaresiz.
Minaresiz.
Zaten de insan kalmadı. Yok.
Olsun be, dua olsun da istersen içi, insanın içi temiz
Ya öyle öyle.
Var var fark etmez gene.
olduktan sonra mesele kalmıyor.
Öyle.
Hı hı.
on iki on üç kişi olur gene Cuma gününe de.
Hı. Doğma büyüme buralı mısınız?
Ya ya buralı biz. Yerlisi.
Türkiye'ye gitmediniz mi hiç?
Anne gitti.
Ben aşağıdan kalkma Yazır'dan.
Yazabir'den.
Ya aşağıdan çıkma ya.
Yazabir.
O zaman sana şimdi bir şey sorayım.
Yazır'dan çıkma ama oraya çıkalı.
Yazavir'den
Ya burada aşağıdan Kademerlerden.
Yazavir'den Akbuzak'tan kalkma bizim kayınpeder var.
Ya. Aşağıdan buraya.
Aklı mı?
Ya.
Ha.
Şey Zekeriya Paşam, Zekeriya Paşam.
Biliyorum, ben biliyorum hepsini.
Tanıyor musun?
Madenci.
Yazıver'de çalıştı şu.
Tanıyor musun?
Bunun ben damatı oldum.
Zekeriya Paşa benim dede oluyor.
Benim yaş az değil artık.
Evet, en yaşlı, en yaşlı, en yaşlı.
Hepsini tanıyorum. Benim, benim anam Kızılcahamam'da.
Kalmadı en yaşlı.
Ha.
Ya.
Güzel.
Bizim burası en iyi bak. Her İngilizler yer aldılar. Japon, ya İngilizler, Yunanlar, Hollanda'lar, Hollanda'dan geldiler, çakallar.
İngilizler yer mi aldı? Daha Gırbişte'ye de gittik. Hollanda'dan da.
Ya, buraya deniz boyunca aldılar. Tabuların köyünü gel.
Vay be.
Oradan çıktı köye.
Senin kaç çocuk var?
Karışmakta çıktım ben buraya.
Dört tane.
Ha?
Dört.
Karışmakta çıktım.
Kaçmakta. Öte de gidemediler. Be, belli kalmadı.
Aşağı yukarı otuz,
Burası
Hmm.
otuz altı, otuz yedi sene olur.
tam evleri yaptırdılar. Türkiye'de göçmenlik başladı.
Vay be.
Ondan sonra gidemedi Allah. Allah. <laughs> Yeter artık.
Vay be.
Aşağısı iyi değil mi? Yok dağıldı bir kere.
Ama iyi oldu. İyi oldu. Köy kalabalıktı. İnsan bunlar cenazemize, iyiliğimize, dilimize bulunurlar. Çok iyi.
İyi, çok güzel. O bakımdan iyi bari.
İyi tabii ya. Gelmeli ama gelmeli. Onlar gelmedi. Berbat olacak bayağı bir.
Bağcı diye bağırır bunlar bize de.
Kötü olacak. Ha bak. Bağırın bak.
Gelmezse siz derler, kumanda yapmayın, biz de yapmarız kumanda.
Ha bak. Katile yok ama.
Ama kendi kendine işini göremezler.
Ya görünmüyorlar. Nerede gördük?
Ya.
Yalnız olur mu ya? İki üç hane kaldık.
Tabii.
Buna gelmedi diye yandık da.
Birbirinize iyi tutun burada.
Ya çok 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 iyi.
Çok iyi tutun yani.
Vallahi çok iyi bak bu yerde herkes kısıyor. Tabi bak İngilizler geldiler, Yunanlar tabii yer oldu.
Şimdi biz aynı...
İngiliz, Yunanlar bir de Hollandalılar geldi.
Hollanda'da ya geldiler.
Bu sıralar çok duyuyorum etraftan. Turistik yerlerde özellikle Hollandalılar falan çok geliyormuş, İngilizler.
Gelmezler gelmezler hiç ya, ya, yazıyor bak denize bak.
Gelirler ama bu sene gelmediler, Yunan'ı açtılar ya.
Ne? He.
Yunan'a giderler.
Ha.
Oraya gidiyorlar.
Olur sene Yunan açık değildi.
Orası, orası ta sıcak olmalı.
Bu sene açtılar. Yunan'ı Yunan'a gidiyor ya, buraya pek fazla harcamadılar.
Ne? O.
O zaman biz ileriye devam edelim.
Ya te orada ya,
Ya ya cevap ben gösterdim ya hatırlamıyorum.
Evet, taş var bir tane.
kocaman bir kaya, kaya yanına vardı durdu önünde.
Oturmaya yerler de varmış.
Taş var. Onlar şey bile
Oraya aşağı çek de çek.
Oradan beri döneriz bu tarafa.
ya ya öyle.
Hem serbest çok.
Bu tarafa döneceğiz ama.
Ya ya.
Gel.
Biz Kırcaali'ye geleceğiz çünkü.
Tamam.
Tamam. Gene te oradan döneceğiz, orası geniş.
Geniş.
Oldu, sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ettik.
Çok teşekkür ederiz.
Kafaya hiçbir şey takmayın.
Ne yapalım ya?
Bir dakika bir
Takmayın.
Ne
havaya bir
Tak.
takacaklar?
Rahat olun.
takacak kadar
Tak mı oğlum?
Burada hayat güzel.
havaya kadar gitti o
Kısa zaten.
Öyle.
bizim iş.
Bitti.
Zaman geçiyor. Huzurlu yaşayın, huzurlu geçirin ömürleri böyle yani.
Bizim iş gitti kadar zaman geçti.
Herkesin işi öyle.
Ya yaş da gitti hepsi.
Öyle.
Yaş gitmedi daha. Yaş.
İyi, daha iyisiniz
Hayır ya.
Aa, ben
maşallah be.
Burada iyi bak.
Yaşı
iyi değil mi?
Şey yapmayın.
seksen altı yaşındayım.
göz önüne getirmeyin.
Hiç göstermiyorsun.
Yaşamanıza bakın.
Ha, göstermem.
Maşallah.
Kaç yaşında?
Maşallah. seksen altı diyor ya.
Ay maşallah maşallah. Sen sen yetmiş var mı?
Tabii altmış dokuz.
altmış dokuz. Ben tutturuyorum aşağı yukarı.
Hı hı.
Ben de yetmiş dört yaşındayım.
Ya, yaş gitti bizim kadar, yaş
Fazla farkı yok.
Ya.
gitti. Çocuğum, yaşla.
Yok.
Hadi hoşça kalın. İyi günler
Ya
Hadi güle güle.
bakalım.
burası zamanında işlerdim ben bak.
Selametle.
Evet.
İşlerdim. Çitin de ektim, karpuz da ektim, kavun da ektim, mısır da ektim.
Burası senin mi?
Mısır de ya.
Oo.
Ektim ama şimdi yok.
Vay be. Yetişiyor mu?
Ha?
Hepsi yetişiyor mu hepsi? Mısır falan hepsi yetişiyor mu?
Ya yetişir de yetişir de bana Türkiye'de göçmenlik zamanında vazgeçtik.
Suyumuz var bizim.
Hmm.
Bıraktık ondan sonra işletmiyor.
Su bol.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi.
Tekrardan görüşmek üzere inşallah.
Hadi bakalım görüşürüz inşallah.
Denk geliriz gene bir yerlerde.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Yine görüşürüz.
Bakın
Çok teşekkür ettik. Hadi bakalım.
Hadi sağ ol.
Çok sağ olun.
Hadi güle güle.
Sağlıcakla kalın.
burası havası çok.
Güle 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 çocuk.
İyi de.
Hadi.
Aşağıda Penevo köyünde amcalarımız dediler ki yukarı doğru çık, Yağmurlar Köyü var, bir kaya göreceksin dedi. Oradan manzara çok daha güzel dedi. Onları dinledik, geldik. Süper bir manzara ile karşı karşıya kaldık. Şöyle bakın, Yazavir manzarası müthiş. Güzel bir orman. Süper bir Arda Nehri manzarası. Çam ağaçları zaten müthiş. Baba harika burada manzara.
Çok güzel.
Şurada otururuz, bir tane drone da çekim yaparız şimdi. Salarız böyle oturup da geri doğru.
Drone'u sal buradan.
Salacağım. Bu nokta yalnız güzelmiş. Gelmek isteyenler için Kırcaali'de Yağmurlar Köyü. Bulgarcasını hatırlamıyorum şu an. Abimiz demişti. Ama şu an hatırlayamıyorum. Yağmurlar Köyü diye yazarsanız Kırcaali'de bu bölgeye ulaşabilirsiniz. Aşağıda bir tane yapı var. Kocaman, ne ki o öyle, inşaat halinde. Saray mı yaptırıyorlar? Ne yaptırıyorlar?
Otel yaptırıyor mu?
Otel mi orası?
Evet.
Tam şurada. Otel gibi bir şey herhalde. Örümceğe bakın. Erosus örümceği zannederim. Titreşimlere çok reaksiyon veriyor. Erosus. Vay be baba. Ne manzaralara geldik baksana. Huu. Senle de şöyle çıkalım ya. Bir fotoğraf da çekinelim seninle şöyle.
Yiyelim şunu.
Tamam.